Selam can dostlar. Bu hafta evden biraz kaçtım çünkü her yer inşaat. Kendimi biraz daha sessiz, sakin, şöyle deniz kenarında bir yere getirdim ve o yüzden de buradan yapacağım bu yayını. Bugün 5 Şubat 2024 Pazartesi günü ve gökyüzü bize neler söylüyor anlatmadan önce her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Şifa olsun efendim. Evet, şimdi bu hafta Ay Yay burcunda hareketine devam ederken hani biraz daha iyimser gezme, biraz daha böyle ilişkiler odaklı, adalet odaklı, işte biraz daha böyle astrolojiye merak sarma, neler oluyor, neler bitiyor şeklinde düşünceler olabilir. Ve Ay bu hafta boyunca böyle biraz hani sınır dışı dediğimiz bir olay var. O sınır dışında hareket edeceği için duygular böyle gel git gel git gel git olabilir. Burada geçici olduğunu bilin. O gelgitli hallerinizi eğer çok agresifleştiyseniz, çok sinirlendiyseniz karşı tarafa şey diyebilirsiniz. Yani ayın hareketlerinden dolayı seni kırdıysam, üzdüysem lütfen beni affet. Yani bilinçli olarak hani evet kendimi kontrol etmeye çalışıyorum ama duygular da bazen coşuveriyor diyebileceğiniz bir süreç olabilir. Hani buraya birazcık dikkat çekmek istedim. Bugün Merkür'le Plüton'un kavuşumu var ve bu gerçekten de projeleriniz varsa, eğer anlatmak istediğiniz fikirleriniz varsa, yapmak hani birilerini bir şey için ikna etmeniz gerekiyorsa bu zaman dilimini kullanmanız gerçekten de çok iyi olur bu hafta özellikle. Hani bunun için yeterli enerjiye, o güce, o söyleme ve o dağılıma, o enerjinin dağılımına zemin çok hazır. O yüzden de bunu kullanabilirsiniz. Yalnız dikkatli olmakta şöyle bir fayda var. Bu Plüton'un manipülasyon yapma, hipnotik gücü gibi durumları da vardır. İyiye kullanın lütfen. Her şeyi iyiye kullanın. Yoksa o iyiye kullanılmazsa bu sefer hani sizin hayatınızda sıkıntılı süreçler olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım.
Ve bu hafta Mars'la Neptün'ün de çok güzel bir açısı var. Bu da hani birilerinden yardım alma, birilerine yardım etme enerjisini gerçekten yüksek tutan bir sürecin içerisindeyiz. Hani toplum olarak hatta ve hatta 6 Şubat depremin yıl dönümünde gerçekten de biraz daha hani elimizden gelen ne varsa onları yapmamız gerekiyor. Bizim yarın bir platformumuz var. Bir damla fayda şeklinde. Bunu duyuracağım zaten. 16 astrolog Nazlı Alpak hocamızla birlikte hep beraber astrolog hoca arkadaşlarımızla bir fayda seminerimiz olacak. Orada işte hem bilgiler edineceksiniz hem de o depremzedelere birazcık daha hani fayda sağlamak için güzel bir etkinlik de olacak. Hani bunu takip edip eğer şey yaparsanız, katkı sağlarsanız da çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve bu haftanın en önemli konularından bir tanesi de Kova burcunda gerçekleşecek bir yeni ay. Yeni aylar biliyorsunuz ki yeni başlangıçlar. Uranüs'le sert açısı olan bir yeni ay Kova burcunun 20 derecesinde olacak. İşte eğer sizin hava gruplarında 20 derecelerde herhangi bir gezegeniniz varsa hani buradan bir etkileşim olacaktır. Yeni başlangıçlar yapılacaktır. İlişkiler konusunda, hava koşulları konusunda, toprakta, yani iletişimde, hak, hukuk, adalette biraz daha böyle beklenmedik sürpriz pek çok olay gerçekleşebilir. Yani bir ilişkiniz vardır diyelim. Bu ilişkiniz hani artık bir yere bağlamak istiyorsunuzdur. Tak oradan bağlanır. Yani eğer ilişkiniz zora doğru gidiyorsa kopma ihtimali de olabilir. O yüzden de hani bu hafta tüm konular diyebiliriz. Çünkü Kova burcu değişim dönüşüm demek. Aynı zamanda hak, hukuk, azınlıkların işte biraz daha toplum içerisinde gücünün az olduğu, gücü tam olarak kullanamayan insanların, hayvanların, doğanın korunmasıyla alakalı bir hani baş kaldırış da diyebiliriz. Çünkü Kova burcu biraz daha böyle isyankar bir durumu vardır. Der ki kardeşim bunun hakkını yiyemezsin, adalet istiyorum şeklinde bir durumu vardır. O yüzden de hani bu hafta özellikle hani böyle hakla, hukukla, ilişkilerle, Böyle ani değişimler, dönüşümler olabilir. Aniden bir şeyler başlayıp aniden bir şeyler bitebilir ya da natal haritanız size neyi vaat ediyorsa onları yaşamanız olacaktır. Çünkü her harita kendine çok özgüdür. O haritanın kendi dinamiğine göre söylemek gerekir. O yüzden de hani burçlara da çok fazla girmiyorum. 6 dakika falan oldu. Çok uzatmak da istemiyorum. Bu hafta yapılacak en güzel şeylerden bir tanesi arkadaşlar, yeni bir başlangıç. Ne yapabilirim? Fikrimi insanlara anlatabilmek için neleri kullanabilirim? Bunların üzerinde düşünüp harekete geçebilirsiniz diyorum sizlere. Hepimize harika bir hafta olsun. Sağlık, huzur, mutluluk, bolluk ve bereket içinde ailenizle huzur içinde geçireceğiniz bir hafta diliyorum her birinize. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.